Şöminemiz yanıyor. Şimdi kahvaltı edeceğiz. Birazdan güzel bir kahvaltı edeceğiz. Ondan sonra balığa gideceğiz. Değil mi Kadir'ciğim? Engin. Mustafa. Merhaba abi. Hoca. Afiyet olsun. Tevfik sen çok yeme lan.
Çekiyorum abi.
Getir getir getir. Kenardan çıkaracağız onu. Getir. Getir kenardan çıkaracağız. Boşluk verme. Dur dur. Boşluk verme. Sen oraya bak. Geldim. Yavaş. Kaldırma kaldırma. Kaldırma. Kepçeyi ortada tutun.
İnşallah.
Süper.
Çok güzel abi. Silikonu göstersene abi.
Evet. Gördüğünüz gibi makaro herkese yaptığımız silikon. Ciget de bizim cigetimiz. Balık da harika. Kaldır biraz yukarı. Ne hissediyorsun?
Vallahi çok güzel bir balık. İlk defa yakaladım balık. Gerçekten bayağı bir heyecan verdi yani.
Harika değil mi?
Harika.
Hayvan biraz <laughs> göster değil mi?
Balığın güzelliği ayrı bir mesele.
Tebrik ediyorum Engin'cim.
Teşekkür ederim.
İlk sen başlattın, bakalım daha erken.
Hadi bakalım.
Devam ederiz inşallah.
İnşallah. Evet, Bülent de yapıştırdı. Maşallah, maşallah, maşallah. Dikkat et Kadir. Tamam. Maşallah, maşallah. Harika, harika.
Geliyor. Evet Engin. Evet. Harika bir varlık. Engin'im, azıcık takarım sana gülüm.
Evet. <laughs> Hafif bir beş on santim.
Kapat. Kapat.
Evet.
Kapat kardeşim. Bekle. Şöyle göster balığı. Hocam. Biraz önce süper. Biraz önce indirelim aşağıya. Salalım hayvanı. Çünkü bu biraz sanki havyarlı gibi.
Evet.
Yani onu bırakalım bence. Çıkar, kurtar şeyinden. Kurtar bakalım ne yapacak. Çıkar onu ağzından, çıkar. Çıkar çıkar çıkar. Çıkar ağzından. Heh, ters çıkar. Evet. Bir bırak bakalım hocam. Ne yapacak bir görelim. Evet evet. Terse çevir onu. Evet gitti. Bugün üçüncü mü? Gel.
Evet. Çok güzel. Oo. Çok güzel. Çok güzel.
Bugün benim ikincim. Bu da çok iyi. Gel gel gel. Gel. Evet. Suskun golcüler. Yine harika, çok güzel bir hayvan. Bunu da salacağım, çok hafif. Yapmaya başlamış çünkü şey. Havyar. Bunu da salacağım birazdan. Bu üçüncü oldu. Daha yeni başladık gibi bir şey. Bak ben size dedim daha alırız diye. Benim ikinci, ekibin üçüncü balığı. Şöyle getir. Evet. Salalım bunu da, hadi bakalım.
Bülent abi böyle güzel bir balık yakaladı. Bugün ikinci balığı.
Evet.
Günün üçüncü balığı.
Bizim, bizim de toplam üçün. Getir bana doğru. Şuraya getir getir. Evet. Daha yeni. Sal bak, çek şimdi. Hop gitti.
Maşallah. Çok da güzel gitti.
Tefo, sen de bir tane güzel bir küçük bir sudak yakaladın.
Sudakçık.
Sudakçık. Tebrikler kardeşim. Sen de bırak onu bakayım suya.
Sağ olasın abi. Sayende.
Bırak bakayım suya. Gönder. Gönder, bırak oradan gider. Gider gider. Sen merak etme.
Biraz kullandığım şeyleri göstereyim size. Burada Azer'in üç D imitasyonlu silikonları var. Mükemmeller bunlar. Yine Duckwing kombinasyonları var altta. Burada makara kombinasyonları. Lucky John'un. Bunlar çok başarılı. Engin de beyazını aldı zaten biraz önce. Gayet bunlar başarılı silikonlar. Burada yine takviyeler falan var. Şimdilik burası için özellikle bu, çok fazla malzeme getirmeye gerek yok. Bunları kullanıyoruz.
Evet, Mustafa abi aldı bir tane.
Güzel minnak bir sudak yakaladık.
Güzel.
Tabii bunu ait olduğu yere doğru gönderiyoruz.
Sal gitsin abi.
Kal Küçük mü abi? Küçükmüş ya. Alırsın. Ha, minnak. Salım videosunda direkt çekelim abi. Nasıl almış ağzına.
Vermiş suya iade ediyoruz.
Kaç oldu bu? beş mi oldu abi? beş mi altı mı? Kayanın altına gitti. <laughs> Yine güzel bir sudak. Ufak bir yavru. Ağırlığını da gösterelim. Gayet oldu. Biraz da göbekten saldık biraz.
Ağzından
Ağzından tut. Evet. Tevfik yine egzantrik bir şey yaptın. Yine çocuğum.
skandal.
Skandal. Perch yakaladın. Aferin. Asıl perch perch'tür. Balık balıktır lan. Ne var?
Yani balık balık.
Ama neden böyle sen herkes başka şeyi yakalarken <laughs>
Vallahi dayı hiç bir fikrim yok.
hiçbir fikrim yok diyorsun.
Vallahi billahi.
<laughs> Hadi bırak.
Neden oluyor?
Tamam bırak onu hadi.
sekiz galiba değil mi? sekiz oldu.
Aynen.
Engin abi. dokuz mu oldu? Doğru, dokuz oldu.
Aynen öyle. dokuz oldu. Küçük yavruyu da salıyoruz.
<laughs> Tepe taklak gitti.